Benim çocuğum dünden beri Silopi Devlet Hastanesi'nde acil servisinde e, sevk e, şeye Konya'ya sevk için bekletiliyor ve İl Sağlık Müdürlüğü yüz on iki acil servisi hiçbir şekilde bize destek olmuyor ve bize zorluk çıkartıyor.
Değerli Silopi halkı, Şırnak halkı, ben Turan BİLEN, emekli polisim. Ee, ben bu halkıma, milletime en büyük hizmeti olan bir insanım. Ee, benim torunumun e, Alper Bilen'in yirmi yedi aylık Silopi Devlet Hastanesi'ne götürdük. Oradaki doktorlar sağ olsun, acili olsun, e, çocuk doktoru olsun, başhekimimiz olsun, sağ olsunlar çocuklar e, bize büyük hizmet ettiler. Hizmetleri gördüm. Fakat ne hikmetse e, bunun acilen e, Silopi'den e, başka bir hastaneye, acil bir üniversite hastanelerine götürülmesi gerekirken e, acil ambulans istediler. Yer bulamadılar. Ben kısasını söylüyorum değerli Silopi halkı ve Şırnak halkı olarak tabii bir yeğenlerim, kardeşlerim, ailem olarak sizleri burada e, uyandırmak istiyorum. Bu şekilde e, yer bulamadılar dedi. Kendi imkanlarıyla buldular Konya'ya. Bizi dedi Konya tamam dedik, kabul ettik. Konya'ya e, sevki yapıldı. Acil hayat tehlikesi mevcut çocuğun. E, durumu çok ağır. E, acilen getirilmesi gerekir dediler bize. Bize tamam dedik. Hemen onlar bekledik. İki gün bekledik, gelmedi. E, ambulans gelmedi. Gelmeyince çok üzüldük. Yani ben bir vatandaş olarak e, çok üzüldüm. Bize yapılan bu e, haksızlık tabii ki e, çok üzüldüm. E, vasıfsızların, e, insanların gidip de koltuk sandalyesi olanlara yer vermeleri, oturmaları, vatandaşa hizmet etmemeleri ben beni derin, çok derinden etkiledi. Ben çok üzüldüm. Hadi kendim için değil. Ben Silopi halkı için, vatandaşım halkı için, yani fakir fakura için. Bazıları parası yok, şeysi yok, tamam haklılar. Adamlar hiçbir yere götüremiyorlar. Çok şükür benim imkanlarım var. Ben dedim ki her yere götür, yeter ki siz emredin. Ne diyorsanız. Burada e, sağlık müdürlüğü müdürü aradılar. Sağlık müdürü iki gün, o da e, acil e, ambulans başhekimi, bir de orada bir bayan var, ismi de bilmiyorum. Bunlar dediler ki tamam biz yer bulamadık, size Konya'da bulduk. Doktorlarla görüştüler. Oradaki doktorlar Allah bin kere razı olsun, kim o da bilmiyoruz. Bunlar da kabul ettiler. Çocuğu oraya sevki yapılır, yapılması gerekli. E, çocuk doktoru gördü. Hemen sevki yaptılar acilen. Fakat her ne hikmetse iki, iki gün kaldık. Bu başhekim, e, sağlık müdürüyle e, acil e, ambulans başhekimi, bir de bayan var. Bu üçüsü de kabullenmediler. Tamam dediler, tamam dediler. Çocuğun durumu da daha ağırlaştı, Ağırlaştı. Biz mecbur kaldık kendi imkanlarımızla. Baktık aracı vermiyorlar, devlete ambulansı vermiyorlar. Biz kendi imkanlarımızla çocuğumuzu aldık ağlayarak perişan bir şekilde e, çocuğumuzu çıkardık. Kendi özel aracımızla götürürken de yolda e, çocuklarımız orada ağladılar. Baba dedi, durumu pek iyi değil. Biz ağladık. Çok üzüldük. Ben kendim için üzülmüyorum. Ben bu vatandaşa üzülüyorum. İşte bu Silopi halkı için kardeşim, ben Silopiliyim. Silopi bir savcısı olarak ben bir emekli polisim. Ben vatanıma, milletime, devletime hizmet eden bir insanım. Ben e, böyle vasıfsız insanların gelip de o koltuklarda e, e, oturan boğa gibi oturursalar ben e, isim olarak demeyeceğim ama e, devletin bunları tespit etsin. Bu insanların oturan boğa gibi oturursalar, e, koltuk sallarsalar, millete, vatana, insanlarına hizmet etmezse Silopi halkı, Şırnak halkı, devlet bunları görevlendirilmiş demiş, git siz vatandaşın hizmetçisiniz. Gidin orada o vatana, o çocuklara, o insanlara, o yaşlara, o insanlara sahip çıkın. Vatanına sahip çıkın, vatandaşına sahip çıkın kardeşim. Okumuş insanlarsınız. Şimdi o senin çocuğun olsa eli vicdanen sen bunu kabul edersin. Hadi bizi bırak. Orada demek ki bizim gibi bin kişi orada esir kalıp da e, ambulans göndermiyorlar. E, kendi oturan koltukta güzel yerleri çok güzel. Güzel de maaş alıyorlar. Tabii ki bizim şüphemiz olmaz. Maaş alsınlar. Ama görevi de yapsınlar. Bu vatandaşa hizmet etsinler. Silopi halkı hep böyle, hep Şırnak halkı hep geri geri kalmış bir e, durumda. Ben kendi bir emekli polis olarak Batı'da o kadar çalıştım. O vatandaşları görünce herkes kendi hakkını savunabiliyordu. Kendi hakkını böyle sonuna kadar savunabiliyordu. Fakat ben de büyüklerime bunu arz etmek istiyorum. Bir emekli polis olarak vatanıma, milletime, devletime hizmet eden bir Silopili olarak yani bize bu halka sahip çıksınlar. Bu yetkililere mutlaka bu yetkililere oturan boğa gibi oturmasınlar. Onlara sahip çıksınlar. Özellikle devlet büyüklerimden benim istirhamım olur. Sizin gibi değerli sevgili gazeteciler de, kardeşlerimiz de Allah onlara bin kere razı olsun. Yani bu kadar imkanları verip de bunu konuşması da ben sizi canla tebrik ediyorum. Bir Silopili olarak gene Silopi halkına sesleniyorum. Milletime sesleniyorum. Yani hakkını savunsunlar, arasınlar. Kanun var. Buna kanun kesinlikle hata edenleri kabul etmez. Yargı var, adalet var. Yani bunu ben gördüm. Bunu görünce, çocuğuma yapınca, torunuma yapınca ben şahsım olarak, Silopili olarak, Şırnaklı olarak, gurur duydum Şırnaklı Silopili olarak. Ben yani bunu daha herkes hakkına sahip çıksın, hakkını arasınlar. Değerli kardeşim, değerli gazeteci kardeşim, bak ben önce sizi tebrik ediyorum. Şimdi biz hakkımızı arayacağız. Yasal yollara başvuracağız. Kesinlikle bunu onların peşini bırakmak istemiyoruz. Şöyle bırakmak istemiyoruz. Yani hakkı arıyoruz vatandaş olarak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herkes bu konuyu izlesin, dinlesin. Kendi bizlere sahip çıksın. Sizlere sahip çıkacağız. Ben sizin için bunu söylüyorum. Herkes bunu kesine gören kardeşlerimiz yani adaletin güzelliği görecekler. Kes onlar demesin yok bize kim bir şey yapar, yapamazlar diye başkalarına güven. Bizim de biz de adaletimize güveniyoruz, kanunumuza güveniyoruz, güveniyoruz, vatanımıza güveniyoruz. Vatanımız her şeyin başımızın tacıdır. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.